Suda bir şey gizleniyor, görüyor musunuz? Bunlar gibi balina yaklaşımları tahmin edebileceğinizden daha sık gerçekleşir. Ve bu videolardaki insanlar yaralanmasa da bir balinanın öğle yemeği olmaktan sadece birkaç metre uzakta olduklarını inkar edemezler. Bir balina sizi yutarsa ne olur? Videodayız kanalına hoş geldiniz. İnsan balina tarafından yutulursa hayatta kalabilir mi? Peki böyle bir şey daha önce yaşandı mı? Daha önce hiçbir balina görmediyseniz ulaşabileceği korkunç boyutu anlamak zordur. Çünkü devasa büyüklükte bir canlı. Mavi balina gezegenimizdeki en büyük hayvandır. Sadece dili bir fil kadar ağırdır ve ağzında 400 ila 500 kişi tutabilir. Ancak balinalar insanları yutar mı? Çünkü anatomisi bunu neredeyse imkansız hale getiriyor. Bundan ziyade anlatılmış bir hikaye var. Bir balina ve canlı çıkan bir insan. 1891'de bir adamın bu balinalardan biri tarafından yutulduğu raporları ortaya çıktı. Tabi bu hikayeyi anlatması için insanın yaşaması, canlı çıkması lazım. Ve olayı gerçek kılması lazım. Hikayeye göre James Bartley bir balina tarafından gemisine saldırıldığında yutuldu ve sadece ertesi güne kadar kurtarılabildi. Mürettebat balinayı bulup öldürdüğünde onu hızla gemiye yüklediler ve içini açtılar. Böylece bilinçsiz ama canlı James Bartley'i keşfettiler. Yüzü ve kolları beyazdı ve balinanın mide asidi tarafından kör olmuştu. Ancak yıllar sonra insanlar hikayesinde boşluklar bulmaya başladı ve James'ın bir balina tarafından yutulduğu versiyonunu sorguladılar ve araştırma yapmaya başladılar. Sonra şu kanıya varıldı. Bilim bir araç olarak tarihi biraz daha analiz ediyor ve bir balina sizi yutarsa oradan sadece daha beyaz bir ciltle ve kör çıkmanın en az endişeniz olacağını keşfediyoruz.
Büyük bir balina ile karşı karşıya olduğunuzda endişelenmeniz gereken ilk şey ispermeçet balinalarının etkileyici dişleri tarafından ezilmek olmasıdır. Her diş yaklaşık 20 santimetre uzunluğundadır. Yani bir mutfak bıçağının ortalama büyüklüğündedir. Ve bu balinaların dişleri 40 ila 50 arasındadır. Diyelim ki şanslısınız ve ağzı açıkken onları geçmeyi başarıyorsunuz. Şimdi boğazdan geçmek zorunda kalacaksınız. Sadece karanlık ve dar bir yol olmakla kalmaz, aynı zamanda oksijen eksikliği ve metan gazındaki artış nedeniyle nefes almakta zorluk çekersiniz. Balinanın boğazındaki kaslar sizi aşağı itmek için kasıldıkça cildinizi yemeye başlayan hidroklorik asit gibi hissetmeye başlarsınız. Ne düşündüğünü biliyorum. James bunlara rağmen nasıl ölmedi? Bu balinaya yeni girdik ve şimdiden öldük sayılır. James Bartley'in hikayesi zaten şüpheli görünüyor. Peki yanlış değilsin. Aklında oksijensizlikten ölmek gelebilir. Ama kendimizi şimdi öldürürsek bunun eğlencesi nerede olur? O yüzden devam edelim. Böylece Daha sonra bu balinanın sahip olduğu en büyük midesine atılacaksınız. Muhtemelen bir süre orada kalacaksınız. Bir mideden diğerine geçeceksiniz. Asitler balina anüsü tarafından aniden atılan bir kemik kütlesi oluncaya kadar neredeyse tüm vücudunuzu öldürür ve dışarı çıksanız bile bir kemik olarak çıkarsınız. Yani evet, şu anki teknolojiye sahip olmasaydık, balinalarla iletişime geçemeseydik belki James hikayesine inanabilirdik. Ama üzgünüm James, 1891'de insanları kandırabildin. Ama balinaların insanları yemeyi tercih etmediğini zaten biliyoruz. Bizim için devasa ve canavarca görünseler de balinalar insan yemekle ilgilenmiyor. Ve eğer konuşabilselerdi muhtemelen bize bunu söylerlerdi. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizlere abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.